Merhaba değerli dostlar. İdlib'den sonra tekrar asıl gündem olan göç meselesi tekrar gündeme geldi. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız bugün Brüksel'de Avrupalılarla bu meseleyi kökten çözmek için ne yapmaları gerektiğini görüşecek. Umarım anlarlar. Çünkü şu ana kadarki ortaya koydukları tavra baktığımız zaman pek de bu meselenin asıl kaynaklandığı noktayı anlayabilmiş gibi görünmüyorlar. Çünkü bu insanların onların kapısına niye dayandığını anlamaları için biraz gerilere gitmeleri gerekiyor. Önce yıllar boyunca niye bu coğrafyayı sömürdüklerini anlamaları gerekiyor. İkincisi de acaba bu insanlar ki siz durup dururken kendi evinizden, barkınızdan ayrılıp başka yerlere gider misiniz çoluğunuza çocuğunuza bu kış gününde? Acaba neden evlerine ayrıldılar? Bunların evinden yurdundan ayrılmasını, buralara kadar gelmesinin sebebi nedir noktasına biraz kafa yormaları gerekiyor. Ki baktıkları zaman biraz dürüst bakarlarsa eğer bu insanların evinden barkından ayrılıp buralara gelmesinin sebebinin yine kendileri olduğunu görecekler. Dolayısıyla bu gerçeği görmeden, bu gerçekle yüzleşmeden Avrupalıların bu dalgalardan kurtulması artık mümkün değil. Tehlike, tırnak içinde söylüyorum bunu, kapılarına dayandı. Artık bunu silahla veya efendim böyle insanların işte esnada işkence yaparak veya terör gererek bunu önleyemezler. Asıl mesele kaynağındaki emperyalist ellerini kaynağından çekmeleri gerekiyor. Bunu sanırım görürler, öğrenirler. Saygılar sunuyorum.